Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çiçekli yazmamın üzerine çok güzel gösterişli bir modelin yapılışını paylaşacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için de yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yazmamın içerisinde çok fazlaca yeşil olmadığı için bu şekilde yazmamın renginde alt zeminini gideceğim. Çiçeklerimizi de turkuaz ve pembeden yapacağız. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasına zürafa gittim. Bu şekilde hazırladım. Şimdi baş kısmına da ara modelimizden yaptım. Bu şekilde ara modelimiz var. Ee, burada da yine iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane zürafa bıraktık e, modelimiz için. Buradan ara modelimizi yaparak devam edeceğim. Şimdi bir tane zürafa yapalım. Arada zürafa bırakmıyoruz. Yapmış olduğum zürafaya tekrar geri dönüyorum. İpimi içerisine düğümlüyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batıp ipimi üzerine çıkarıyorum. Ve iki tane pırpır yapacağım pırpırın üzerine. Modelimizde de pırpır olduğu için ben bu ara modeli yaptım arkadaşlar. Farklı ara modeller de yapabilirsiniz. Uyumlu olsun diye ben bu şekilde hazırladım. Bir tane zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafaya tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde ara modelimizden yapacağım. dörde tamamlayacağım. dört tane yaptım. Daha sayıyı azaltıp artırmak sizin elinizde arkadaşlar. Modelinize göre farklı bir model yaptığınızda ayarlayabilirsiniz.
Bu şekilde ikinci pırpırımı da yaptım. Alttaki zürafaya batarak ipimi alt tarafa indiriyorum. Fazla sıkmadan bu şekilde ara modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada üçüncüyü burada biraz e, sıkmışım. Bu şekilde durması daha güzel. Şimdi dokuz tane zürafa ilerleyelim. Aynı şekilde ara modelimizle devam edelim. Zürafa yaparken de e, iki defa doluyorum arkadaşlar ben. Tek de dolanabilir ama e, bu şekilde daha güzel, daha sıkı oluyor. Bu yüzden iki defa doluyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane oldu. Şimdi onuncu zürafaya e, ipi de nasıl eklediğimi göstereceğim. İpim kısa kaldı. Burada ipimi kesiyorum. Uzun kestim. Bu şekilde ipimi taktım e, iğneme. Bu şekilde diğer ipimi böyle sola doğru, bu ipimi de sağa doğru bırakacağım. Sonraki taktığım ip sağda, diğer ipim de solda kaldı arkadaşlar. Şimdi ipimi kesmeden bir tane pırpır yapacağım. Üzerine hemen iki tane pırpır yapalım. Yanındaki boş zürafaya batıyorum. Burada iplerimi en dibinden keseceğim arkadaşlar. Üzerine e, düğüm attığım için. Yine diğer ipimi de Bu şekilde e, ipimizin başlama noktası gözükmüyor arkadaşlar. Bu şekilde ekliyorum ben. Eğer zürafada bitmediyse üzerine bir işlem yapacaksam bu şekilde yapıyorum. Şimdi ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Biraz daha yapalım. Daha sonra e, buradaki ara modelimiz için dönelim. Evet arkadaşlar, alt sıramızı bu şekilde tamamladım. Ara oyamızı tamamlamış oldum. Sizler de yazmaya yaparken bu şekilde öncelikle alt sıramızı, ara modelimizi tamamlayabilirsiniz. Daha sonra renkli iplerimizle aradaki modelimizi yapabilirsiniz. Şimdi burada e, turkuaz rengindeki ipimi taktım. dokuz tane zürafamız vardı. Dördüncü zürafaya e, batarak bir düğüm atacağım. Ortadaki zürafayı boş bırakıp altıncı zürafaya tekrar batarak yuva yapacağım. Sıkı bir şekilde çektim, bir düğüm attım. Bir sonraki zürafaya battım. Ortadaki zürafayı atlayarak bir yuva oluşturdum. Tekrar yuvanın içerisine batıp ipimi en soluna düğümleyeceğim. Arka ipimi keselim. Şimdi burada üç tane zürafa, bu tarafta da yine üç tane zürafamız kalmış oldu. Bu şekilde. Şimdi bir tane e, pırpır yapacağım. Bir tane pırpır yaptım. Üzerine ipimi çıkarıyorum. Tekrar pırpırımızın üzerine bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde alttaki yuvaya tekrar batarak ipimi alt tarafa indiriyorum. Burada fazla e, ipimizi bol bırakmayalım arkadaşlar. Tekrar yapmış olduğum ipe batarak ipimi yukarıya çıkardım. Sinek kanadı yapar gibi ve üzerine ikinci pırpırımı yapıyorum. Aynı battığım yere tekrar battım. Şimdi tekrar alta batıyorum. Fazla bol bırakmadan ipimi alt tarafa düğümlüyorum.
Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya düğümlüyorum ve tekrar aynı battığım noktaya batarak pırpır yapıyorum. Tekrar alt tarafa yedi tane pırpır olana kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra dönelim. Evet arkadaşlar, yedi tane pırpırı tamamladım. Şimdi son pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine çıkaracağım. Ve son sıramızı yapıp modelimizi tamamlayacağız. Çevirdim modelimi. Fazla büyük olmayacak şekilde pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. Pırpırların üzerine altı tane zürafa yapmış oldum. Bu şekilde. Şimdi tekrar çevirdim ön yüzünü. Sık iğne yapacağız burada. üç tane sık iğne yaptım yuvanın içerisine. Ortasına bir tane pırpır yapacağım.
Şimdi tekrar üç tane sık iğne yapacağım sonuna. Pırpırımız ortasında kalmış olacak. Bu şekilde. Şimdi ikincisine geçiyorum. üç tane sık iğne yaptım. Bir tane pırpır yaptım. Tekrar sık iğne yapıp bir sonrakine geçeceğim. Ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra diğer pembe renginde yapalım. Pembe ipimizle de yapalım. Modelimizi tamamlayalım. Son halini göstermek için dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, yazmamızın renginden dolayı biraz koyu olduğu için tam belli olmuyor ama şu şekilde yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel, gösterişli bir model oldu. Basit bir model olduğu için ara, e, ara modelini e, bu şekilde az bıraktım. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.